Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün size sizin tavsiye ettiğiniz bir davadan, Steven Koecher'dan bahsedeceğim. Bu davayı bana tavsiye eden arkadaşa gerçekten teşekkür ediyorum. Çünkü ben Susan'ın hikayesini duymuştum. Bahsettiğim Susan, Susan Powell oluyor. Ama Steve'den haberim yoktu. Ve Steve'in başına ne gelmiş şu an çok merak ediyorum. Çözümsüz bir dava ve oldukça gizemli. Hemen konuya geçeceğim ama öncesinde bir küçük hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız aşağıdan kanalıma abone olabilir. Videolardan ilk haberdar olmak istiyorsanız da bildirimleri açabilirsiniz. Konuyla ilgili fikirlerinizi de yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Steve 1979 yılında Teksas'ta Ralph ve Diana'nın en büyük çocuğu olarak dünyaya geliyor. Bazı kaynaklarda 4, bazı kaynaklarda 5 kardeş oldukları yazıyor. Bunu netleştiremediğim için ikisini de söyleyeyim dedim. Steve ailesinin inancı gereği Mormon Kilisesi'nde büyüyor ve erkek izcilerde aktif rol alıyor. Oldukça sosyal bir çocukluk geçiriyor. Briggs Koleji'nden mezun olduktan sonra da Utah'ta iletişim okuyor. 2002 yılında ise buradan dereceyle mezun oluyor. Mezuniyetinden sonra babasının yazı işleri müdürü olarak çalıştığı Davis County Clipper'da da gazeteci olarak çalışmaya başlıyor. 2007 yılında ise Salt Lake County'de işe başlıyor. Buradaki işi çok seviyor ancak 3 vardiya çalışması gerekiyor. Bu 3. vardiya saati onu pek mutlu etmiyor ve 2009'da işini bırakıp daha sıcak bir yere gitmeye karar veriyor. Ve bu aldığı karar doğrultusunda Nisan ayında St. George'a taşınıyor ve reklamcılık alanında başka bir iş buluyor. Taşındığı bu yeni yerde kilise topluluğuna hemen kabul ediliyor ve çok çabuk arkadaş ediniyor. Ailesiyle iletişimini de hiç kesmiyor. Ne var ki çok kısa bir süre sonra işten çıkartılıyor. Yeni bir iş bulamıyor. Bu konuda çok zorlanıyor. Bunun sebebi de o dönem Amerika büyük buhrandan sonraki en bunalımlı ekonomik dönemini geçiriyor. Çok fazla iş arayan olduğu için insanlar geçinmekte zorlanıyorlar. Steve de bu durumdan nasibini alıyor. Yine de pes etmiyor ve ayakta kalabilmek için yarı zamanlı afiş dağıttığı bir iş buluyor. Ancak bu işin getirisi onu ayakta tutmaya bile yetmediğinden Steven önceden biriktirdiği parasını çok çabuk tüketiyor. Büyük annesi onun maddi anlamda zorlandığını fark ediyor ve 2009'un Ekim ayında ona bir çek gönderiyor. Fakat Steve çeki bozdurmuyor. Bunu kendi başına halledebileceğini söylüyor. Aynı dönem büyük anne Steve'in ailesine onun yaşadığı bu maddi zorluklardan bahsediyor ve aile Steve'in Salt Lake'e geri dönmesini istediklerini söylüyor. Ancak Steve bu teklifi reddediyor. Steve kira kontratında babasının adını verdiği için Aralık başında mülk sahibi baba Ralph Koecher'ı arıyor ve Steve'in ödemede 3 ay geride olduğunu, yani kendisine 3 aylık borcu olduğunu söylüyor. Ralph oğlunun durumunun bu kadar kötü olduğunu o zaman anlıyor ve 9 Aralık'ta Steve'e maddi destek sağlayabileceğini söylüyor.
Ama Steve babasına esip gürlüyor ve teklifi çok ağır bir dille reddediyor. Fakat daha sonra babasının gönlünü almak için ona mesajlar yazıyor ve aynı gün içerisinde annesiyle de konuşup yaklaşan Noel tatili için yanlarına gideceğini söylüyor. 23 Aralık'ta görüşebileceklerini de ekliyor. 17 Aralık 2019'da ise Ralph ve Diana, yani Steve'in anne ve babası, Nevada Park yetkilisinden bir telefon alıyorlar. Bu yetkili onlara Steve'in arabasının 13 Aralık'tan beri park edilmiş vaziyette beklediğini, o günden beri ona ulaşmaya çalıştıklarını ama bunu başaramadıklarını, ailesinin bunu yapıp yapamayacağını soruyor. Aile hemen Steve'i aramaya başlıyor ancak Steve'in telefonu doğrudan sesli mesaja düşüyor. Arabanın park edili beklediği yer onları biraz şaşırtıyor çünkü Las Vegas'ın doğusunda bir yerde. Size daha önce Steve'in Mormon Kilisesi'nde büyüdüğünü söylemiştim. İnancı onun ne kumar oynamasına ne de alkol kullanmasına izin vermiyor. Dolayısıyla Las Vegas'ta başka bir bağlantısı da olmadığından ailesi onun oraya gitmesi için bir sebep olmadığını düşünüyor. Yani onlar olayı duyar duymaz işin içinde garip bir şeyler olduğunu düşünmeye başlıyorlar. Anne Diana hemen Steve'in telefon şirketini arıyor ve yerini öğrenip öğrenemeyeceklerini soruyor. Ancak telefon şirketi hat ya iptal edilmiş ya da telefon kapatılmış olabilir, ulaşamıyoruz diyor. Bunun üzerine baba ve Steve'in iki kardeşi onun yaşadığı yere gidiyorlar. Ralph yedek anahtarı kullanarak daireye girmeyi başarıyor. Her şeyin çok düzenli olduğunu görüyorlar. Hatta mutfakta bir takım yiyecekler de stoklanmış vaziyette. Ev çok temiz ve düzenli. Gördükleri bir başka detay ise Steven'ın şarj aleti ve dizüstü bilgisayarının dairesinde olduğu. Yani Steve evden zorla çıkmış gibi görünmüyor. Ralph arabanın yedek anahtarlarını dairede buluyor ve hemen Henderson'a gidiyorlar. Çünkü araba orada. Gittiklerinde bölgeye göz gezdiriyorlar ve şuna karar veriyorlar. Steve oraya rastgele gitmiş olamaz. Çünkü araba bir çıkmaz sokakta park edili vaziyette. Üstelik o yol ana yola bağlanmıyor. Ayrıca oraya girebilmek için birkaç dönüş yapmış olmak gerekiyor. Yani Steven orayı tanıyor olmalı ve oraya bilerek gitmiş olmalı. Hemen arabayı açıyorlar ve içeride Steve'in muhtemelen yeğenleri için almış olduğu Noel hediyelerini, paltoları buluyorlar. Yarı zamanlı bir işte çalışıyordu hatırlarsanız. Dağıttığı el ilanlarından buluyorlar ve arabanın bagajında da Steve'in özgeçmişinin birçok kopyasının olduğunu görüyorlar. Arabada eksik olan tek şey Steve'in anahtarları, cüzdanı ve cep telefonu. Arabayı çalıştırmayı deniyorlar ve başarılı da oluyorlar. Depo yarıya kadar yakıt dolu. Bunu denemelerindeki asıl amaç şu: mekanik bir problem var mı arabada diye. Yani eğer arabası bozulduysa yardım almak için uzaklaşmış olabilir diye. Ancak böyle bir belirtiye de rastlamıyorlar.
Bunun yanında arabadan zorla çıkartıldığına dair bir belirti de yok. Söylemeyi unuttum ama arabada bir de battaniye ve yastık buluyorlar. Bu da şu demek oluyor. Steve muhtemelen uzun bir yol kat ettiği için arabada bir müddet uyudu. Bunun üzerine Henderson Polis Departmanı olaya dahil oluyor. Arabanın incelenmesi isteniyor. Fakat arabanın adli tıpçılar tarafından incelenmesi için hiçbir sebep görülmediğinden bu yapılmıyor. Ve Henderson Polis Departmanı KOECHER ailesine şunu söylüyor. İnsanlar kısa süreliğine ortadan kaybolmak için Las Vegas'a gelebilirler. Oğlunuzun çok kısa sürede yanınıza döneceğinden eminiz. Muhtemelen kafasını dağıtmak istedi. Bir süre beklemeniz gerek. Ralph bunun böyle olmadığından çok emin. Çünkü zaten hatırlarsınız 23 Aralık'ta buluşacaklarını söylemişti Steve ailesine. Ancak polis departmanı onu aramayı reddedince aile tek başına oğullarını aramaya başlıyor. Ralph ve oğulları caddede herkese Steve'i görüp görmediklerini sormaya başlıyorlar. Fakat onu gören kimse olmuyor. Ancak içlerinden birisi mülkünde güvenlik kameraları olduğunu onlara inceleyebileceklerini söylüyor. Bu görüntüler birkaç hafta içinde indiriliyor, inceleniyor ve aileye o şekilde sunuluyor. Görüntüde Steven'a rastlanıyor. Steve 13 Aralık Pazar günü arabasıyla kameranın açısından geçiyor ama arabanın park edildiği nokta kameranın görüş açısının dışında. Ancak saat 12'de yani park edilişten 6 dakika sonra bir adamın elinde evraklarla arabanın park edildiği yerden ters yöne yürüyerek ilerlediği görülüyor. Bu adam Steve ve yürürken iki farklı kameraya daha yakalanıyor. Bu kameralarda görülüyor ki Steve kaldırım boyu devam ediyor. Ve o kaldırımda yürümeye devam ederken kameraların açısından çıkıyor. Ne yazık ki onun izi de burada kayboluyor. Ve cadde boyu taranan diğer kameralarda ona rastlanmıyor. Aslında gidebileceği muhtemel rotalar taranıyor, insanlarla konuşuluyor ve kameralar kontrol ediliyor ancak Steve'e rastlanmıyor. Ailesi ona ne olduğunu anlayabilmek için ve güzergahını öğrenebilmek için son birkaç günü araştırıyor ve son 3 gün içinde çok fazla seyahat ettiğini öğreniyorlar. Şöyle ki 10 Aralık günü Steve Nevada'ya gidiyor ve burası yaşadığı eve 6 saat uzaklıkta. Nevada'da ne yaptığını araştırdıklarında ise çok kısa bir süre birlikte olduğu eski sevgilisinin Ailesine habersizce ziyarete gittiğini öğreniyorlar. Ailenin bilgisi yok. Yani bu bir davet değil. Yine de Steve'i öğle yemeğine davet ediyorlar ve beraber yemek yiyorlar. Steve onlara bu yemekte Sacramento'ya seyahat planladığını söylüyor. Yemekten çok kısa bir süre sonra oradan ayrılıyor ancak söylediği gibi Sacramento'ya gitmiyor. Bunun yerine Utah Springvale'da yani batıya yöneliyor. Orada yakıt alıyor, akşam yemeği yiyor ve Santa George'a yani yaşadığı yere geri dönüyor. 12 Aralık sabahında ise sinyallere göre Nevada'da gözüküyor. O gün orada ne yaptığı belli değil. Fakat öğlen tekrar yakıt satın alıp Santa George'a geri dönüyor. Ve Santa George'da akşam geç saatlerde yeğenleri için hediye alıyor. Komşuları onun gece 10.30'da eve geldiğini görüyorlar. Ancak yine sinyallere göre yarım saat sonra Steve evden çıkıyor. Las Vegas'a yöneliyor. Gece nerede olduğu, ne yaptığı bilinmiyor ancak 13 Aralık sabahı Las Vegas'ta olduğu doğrulanıyor. Ve arabasını park ettiği 13 Aralık günü saat 11'de bağlı olduğu kilisedeki bir şefiyle telefon görüşmesi yapıyor. Saat 1'de kilisede konferans gibi bir şey olduğunu ve Steve'in orada konuşmacı olması gerektiğini söylüyor şef ona. Steve de Las Vegas'ta olduğunu ama hiç merak etmemeleri gerektiğini, hemen geri dönebileceğini söylüyor. Şef endişelenmemesi gerektiğini söyleyince telefonu kapatıyorlar. Burada önemli olan nokta şu: Steve şefine geç gelebileceğini ya da gelemeyeceğini söylemiyor. Hatta bu şeften hemen sonra başka bir kilise üyesiyle bir telefon konuşması daha ortaya çıkıyor. Bu üye Steve'e saat 1'deki konferans için tamamlaması gereken işler olduğunu söylüyor. Steve de ona endişelenmemesi gerektiğini, saat 1'e yakın kilisede olacağını ve kendisine yardımcı olacağını söylüyor. Telefonu kapatıyorlar. İşte bu bahsettiğim görüşmede Steve'in teyitli son telefon konuşması. Ve şöyle bir detay ortaya çıkıyor. 14 Aralık 2009 günü, yani Steve'in arabayı park ettiğinin ertesi günü telefonu kullanılıyor. Bu kullanımı Steve mi yaptı, başka birisi mi yaptı bunu bilmiyoruz. Kullanımdan kasıt da bir arama yapmak değil, sesli mesajla ilgili bir işlem yapılıyor. Ve KOECHER ailesi polis departmanının oğullarının kayboluşuyla ilgilenmediğini düşünüyor. Öfkeleniyorlar ve kendi çabalarıyla bir dedektif tutuyorlar. Hatta bölgedeki bir mandrayla anlaşıyorlar ve bu mandıra süt paketlerinin üzerine Steve Koecher'ın bilgilerini yazıyor. Bu detaylar davanın duyulmasına yol açıyor ve halk polis üzerinde bir baskı yaratıyor. Bunun sonucunda da polis departmanı davayla ilgilenmesi için bir dedektif atamak zorunda kalıyor. Yetkililer arabanın olduğu yeri tekrar arıyorlar ancak ailenin öğrendiğinin dışında farklı bir bilgiye erişemiyorlar. Bu gelişmeden sonra şöyle bir teori geliştiriyorlar. Onlara göre Steve kafasını dinlemek için çöle gitmiş olabilir. Bu yüzden arama köpekleri, gönüllüler ve ATV'lerle çöl aranıyor. Bunun yanında bölge adeta bir çembere alınıyor ve otobüs durakları, taksiler hepsi sorgulanıyor ki Steven'ın bölgeden çıktığını garanti edebilsinler.
Fakat bu çabalar yersiz oluyor ve Steven'a hiçbir şekilde ulaşılamıyor. Bırakın Steven'a ulaşmayı, bir ipucu bile bulamıyorlar. Bu sırada Steven yakınları zaten polise güvenini kaybetmiş olduğundan adamın kuzenlerinden birisi bir Facebook sayfası kuruyor ve oraya gelen her ihbarı da aile kendi imkanlarıyla değerlendiriyor. Ama o ana kadarki ihbarların hiçbirisinden de bir şey çıkmıyor. 2010 yılının Nisan ayında Steven ailesi onu çölde aramaları gerektiğine dair isimsiz bir ihbar alıyor. Bu ihbarı eden kişi arayacakları çölün Henderson Havaalanı'nın güneyinde olduğunu söylüyor. Yaklaşık 100 gönüllü, dedektifler, yetkililer ve Steve'in ailesiyle beraber bu çöl taranıyor. Parça parça çadır kalıntıları, birkaç kıyafet ve bazı kemikler bulunuyor. Kıyafetleri ve çadırı Steve'e bağlayacak hiçbir şey yok. Yani DNA testleri olumsuz sonuç veriyor. Zaten bulunan kemiklerde hayvan kemiği çıkıyor. 2010 yılında Steve'in bilgisayarını incelemeye karar veriyorlar. Kişisel hesapları ve e-postası taranıyor. Fakat olumsuz hiçbir şeyle karşılaşılmıyor. Hatta e-postasının yaptığı iş başvurularının sonuçlarıyla dolu olduğu görünüyor. Günlükleri incelendiğinde ise yine olumsuz hiçbir şeyle karşılaşılmıyor. Sadece iş bulma konusunda çok endişeli olduğunu ama bunu da halledebileceğini yazmış Steve. Yani intihara meyilli olduğuna dair en ufak bir ipucu bile yok. Bu da şu demek: Steve son derece sağlıklı bir ruh haline sahipti. İntihar etmek için uzaklaşmış, oradan ayrılmış, hayatını sonlandırmış olamazdı. Bu süreçte Steve'in telefon kayıtları daha detaylıca inceleniyor ki yeni birileriyle tanışmış mı, olağan dışı bir görüşme yapmış mı diye, ama hiçbir sonuç alınamıyor. Ve bütün bu şimdiye kadar konuşulan Steve işsizdi, maddi durumundan bunaldı, ailesini terk etmek için kendisi uzaklaştı teorisini çürütecek bilgi ortaya çıkıyor. Kilisedeki piskopos Ocak ayında bir iş kuracağını ve Steve'in işinin garanti olduğunu söylüyor. Aile bunu öğrendikten sonra şimdiye kadar konuşulan teorinin de çöpe gitmesi onları iyice endişelendiriyor ve 10.000 dolarlık bir ödül koyuyorlar. 2011 yılının Şubat ayına geldiğimizde ise Ralph KOECHER hayata gözlerini yumuyor. Ailesi bir yas sürecine girmiş oluyor ama asla bu dönemde bile Steven'ı aramayı bırakmıyorlar. Ve 2015 yılına kadar hiçbir gelişme yaşanmıyor. O döneme kadar konuyla ilgilenen hiçbir departman çıkmıyor. 2015 yılında ise özel bir arama kurtarma ekibi olaya dahil oluyor. Onlar fikirlerinin Steven'ın kendi hayatını sonlandırmak için Henderson'a gittiğini ve bunu yapmak için çölü değil daha yüksek bir yeri seçeceğini düşündükleri olduğunu söylüyor. Bu kendi canına kıyma olayı hiçbir zaman KOECHER ailesine sıcak gelmese de onlar tekrar bir arama olacağı için seviniyorlar. Ekibe dahil oluyorlar ama bu aramadan da hiçbir sonuç alınamıyor. Şimdi bu dava hala çözümsüz bir dava. Yani Steve'in nerede olduğunu, başına ne geldiğini hala bilmiyoruz ama konuyla ilgili birkaç teoriden size bahsetmek istiyorum.
İlk teori Susan Cox Powell teorisi. Susan'ı birçoğumuz tanırız. Yanlış hatırlamıyorsam 6 Aralık'tı. 6 Aralık 2019'da kayboluyor ve o dönem kocası Josh Powell polislere Susan'ın Steve'le tanıştığını, onunla kaçtığını söylüyor. Bu fikir bana çok yakın bir fikir değil. Steve'in hikayesini bilmeseniz bile Susan'ın hikayesi hakkında birazcık fikriniz varsa nedenini siz de anlayabilirsiniz. Tamamen aile içi istismardan dolayı Susan kurban oluyor ki bence öldü. Zaten şunu da biliyoruz. Josh daha sonra iki çocuğuna kıyıyor ve kendi hayatına son veriyor. Günümüzde Susan'ı da onun öldürdüğüne inanılıyor ve zaten araştırmalar Susan'la Steven'ın birbirlerini tanıdıklarına dair hiçbir kanıt ortaya koymuyor. Muhtemelen hiç karşılaşmamış iki kişi. Zaten bunu polise söyleyen Josh biliyorsunuz, Susan'ın kocası, bunun tamamen kendisinin ve babasının hatalarını örtbas etmek için söylenmiş bir uydurma olduğunu düşünüyorum. İkinci teori, Steve'in yaşadığı maddi bunalımdan dolayı hayatını sonlandırmak için Henderson'a gittiği teorisi. Bu fikir de Susan teorisinden daha yakın gelse de ben böyle bir girişimde bulunacak insanların sinyaller verdiğini bilirim. Baktığınızda Steve ailesiyle yakın bağları olan bir adam. Her ne kadar kendisine maddi destek sağlanmasını reddetse de iş o noktaya geleceğinde onlardan destek alabilecek birisi. Ayrıca o kadar günlükleri incelendi, e-mailleri kontrol edildi, kişisel hesaplarına bakıldı, sağlık kayıtları kontrol edildi. Böyle bir bunalımda olsaydı muhakkak küçük bir ipucu bırakırdı diye düşünüyorum. Bir de şöyle bir durum var. Bu herkes için böyle olur demiyorum ama genellikle böyle olur. Kendi hayatını sonlandırmak isteyen insanlar geride bir mektup bırakırlar. Ne bileyim, bunun için özür dilerler ya da neden yaptıklarını anlatırlar. Küçük bir not bırakırlar. Bu genelde böyle olur. Steve'e baktığınızda böyle bir şey de yok. Ayrıca arabasında da bir gün önce yeğenleri için aldığı Noel hediyeleri var. O gün konuştuğu insanlara birden önce orada olacağını söylüyor. Yani ben bu ihtimale de uzak bakıyorum. Üçüncü teoriye bakacak olursak o gün kamera kayıtlarında elinde evraklar görünüyor. Aslında bu konuda hemfikir olamamış herkes. O evrak mı başka bir şey mi karar verememişler ama bu teoriyi öne sürenler onun evrak olduğunu kabul ediyor ve Steve'in oraya iş görüşmesi için gittiğini söylüyor. Görüştüğü insanların da onun başına bir şey getirdiğini düşünüyorlar. Olabilir mi? Bence olabilir. Diğerlerinden daha mantıklı geldi bana. Dördüncü ve son teori ise içinde bulunduğu maddi sıkıntıyı atlatabilmek için yasaklı madde kuryeliği yaptı. Bu bana üçüncü teoriden daha az inandırıcı geliyor. Sebebi ise şu. Onun Mormon kilisesinde büyüdüğünü söylemiştim. Hala kilise mensubuydu hatta kaybolduğu zaman. Onun inancı alkol kullanmasına, kumar oynamasına, yalan söylemesine izin vermeyen çok katı bir inanç. İnsan bunu yıkıp geçemez mi, bu kuralı ezemez mi böyle bir sıkıntı durumunda diyeceksiniz.
Evet, yapabilir ama burada da şunu söylemek istiyorum. Steve inancını uçlarda yaşayan bir adam ve kendinizi onun yerine koymanızı istiyorum. Düşünün. Çok büyük bir buhranın içindesiniz. Maddi sorunlarınız var. Bir tarafta illegal bir iş var. Yasaklı madde kuryeliği. Bir tarafta da büyük annenizin ve babanızın size teklif ettiği bir maddi destek var. Ben Steve'in yerinde olsam hem devleti hem de inancımı karşıma almak yerine ailemden bunu temin ederim ve sonrasında çalışıp onlara geri parasını ödediğimde kendimi gayet rahat hissederim. Bunlar gerçekliğe en uzak görünen teoriler. Şimdi size 2020 yılında polisin öne sürdüğü bir teoriden bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz sene polis bu konuyu daha sıkı ele aldı ve 200 sayfalık bildiri yayınladı. Bu bildiriye göre bize aslında söylenmeyen bir şey vardı. O da 2009 yılında Henderson sakinleri bölgede bir evde tuhaf sesler duyduklarını, o gün o evde yaşayan insanların çok şüpheli davrandıklarını söylemişler. Ne bağlantısı var diyeceksiniz. Bahsettikleri ev Steve'in yürüdüğü kaldırımdaki ev. Ve bu evde yaşayan insanlar 13 Aralık'tan çok kısa bir süre sonra evi terk ediyorlar. Polisler evi aradı mı bilmiyoruz ama ortaya kesin bir şüpheli isim koyamadılar. Bu bana en yakın gelen teori. Neden oraya gitti, ne bağlantısı vardı hiç bilmiyorum. Belki her şey bir rastlantı ama Steve'in babasının bir sözü var. Size onu okumak istiyorum. Her olasılığı düşündük ancak her olasılığın bir çelişkisi vardı. Birinin sokakta yürürken aniden ortadan kaybolması mantıklı mı? Tüm ipuçları bununla tutarlı ancak bu mümkün değil. Buradan da anlayacağınız gibi adam kaldırım boyu yürürken birden ortadan adeta ışınlanmış gibi kayboluyor. İşte bu bilgi onun bir eve girmiş olabileceğini çağrıştırdı bana. Siz ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Size hangi teori yakın geldi? Onun başına ne gelmiş olabilir? Yorumlarda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Unutmayın, Steve gerçekti. Onun başından her ne geldiyse o da bir gerçek. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.